Değerli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. Bu videomda size aslında dünyanın en eski ve en tanınan seyyahlarından biri olan Kristof Kolomb'u tanıtmak istiyorum. Tabii bu videoları yaparken uzun bir araştırma yapıyoruz ve bilgiler topluyoruz. Ee, kitap okuyoruz, internetten faydalanıyoruz vesaire. Bu araştırmaları yaparken gördüm ki aslında Kristof Kolomb'un seyyahtan çok yağmacı ve kölelik tarihini başlatan bir kişi olarak görmemdir. Şimdi bunu nasıl anladık? Ya da böyle bir kanıya niye vardık? Şimdi Kristof Kolomb'un Seyir Defteri diye bir kitabı var. Yani e, ana anlamında bir kitap. Hasan Ali Yücel Klasikleri diye geçiyor. Bu arada Hasan Ali Yücel'i saygı ve rahmetle anıyorum. Türkiye İş Bankası'ndan çıkarılmış bir kitabı var. Kristof Kolomb'un Seyir Defteri. Şimdi bunu çeviren Sait Maden diye bir arkadaşımız. Muhtemelen de vefat etmiş olabilir. Vefat etmişse Allah'tan rahmet, sağsa Allah'tan sıhhat dilerim. Orijinal adı bu kitabın Diario de e Bordo. Bu kitabı okudum ve e, tüylerim diken diken oldu. Tabii bu arada yine araştırırken çok önemli bir söze de rastladım. Bu sözün sahibi Kenya kurucu devlet başkanı Jomo Kenyatta. bin dokuz yüz yetmiş sekizde vefat etmiş. Yine bildiğiniz gibi mutlaka duymuşsunuzdur ya da okumuşsunuzdur. Seyyahlar veya yağmacılar, Kristof Kolomb gibi köle tacirleri mutlaka gittikleri yerlere bir rahip, bir papaz getiriyorlar. Bu papazla da dini insanlara dikte ediyorlar. Bu bahsettiğim Kenya kurucu başkanı çok önemli bir söz söylemiş. Demiş ki, Batılılar geldiklerinde ellerinde İncil, bizim elimizde topraklarımız vardı. Bize gözlerimizi kapayarak dua etmeyi öğrettiler. Gözümüzü açtığımızda bizim elimizde İncil, onların elinde topraklarımız vardı. Özetlemiş.
Aynı bu olay Kristof Kolomb'la başlıyor. Bakalım Kristof Kolomb ne demiş? yüz on birinci sayfasında bu var. Amacım altın ve baharat aramak. Yeni ülkeler bulmak için Güneydoğu'ya yönelmek. Bense kendi payıma gözümü dört açıyor, bu ıvır zıvır arasında altın olup olmadığına bakıyordum. Yani bir yeri keşfetmekten çok orada yağma yapılacak nesneler arıyor. Evet, döndük yine Kristof Kolomb'a. Yani bir kanaate vardık ya, yağmacı ve kölelik ticaretini başlatan kişi dedik ya. Bakın şimdi yine günlüklerinden ben size bazı şeyler sunacağım. bin dört yüz doksan iki yılında Amerikan kıtasına elli kişiyle ayak bastı. O zaman Amerika'da sekiz milyon yerli halk vardı. Ve Kristof Kolomb dedi ki ben elli kişiyle bu insanları canımın istediği gibi yönettim dedi. elli kişi nasıl oluyor da sekiz milyon insanı yönetebiliyor? Geleceğiz şimdi, geleceğiz bakın. Yerli halkın kültürünü Kristof Kolomb yine anılarında şöyle anlatıyor. Zaman zaman bakıyorum çünkü çok önemli bunlar. Yani bir yanlış anlatmayalım. Bakın burada demiş ki oradaki halk için. Bunlar pek yumuşak başlı, pek ürkek insanlar. Daha önce söylediğim gibi hepsi de çıplak. Ne silahları var ne de yasaları. Köylerinde de ne disiplin varmış ne de örgütlenme. Bunlar kötülük nedir bilmeyen insanlar. Hem de hiç savaşmamışlar. Ben kendim elimin altındaki üç beş adamla bütün bu adaları hiçbir tehlikeyle karşılaşmadan dolaşabilirim. Geçenlerde adamlarımdan üçünün karaya indiğini yalnızca şöyle bir görünmeyle oradaki bir sürü insanın çil yavrusu gibi dağıldığını gözlerimle gördüm. Adamlar silah nedir bilmiyor. Savaş inceliklerinden haberleri yok. Bin kişi gelse bile bizim üç adamımızla baş edemez. Demek istediğim bunlar buyruk almaya, çalıştırılmaya, ekip biçmeye, yararlı olabilecek her şey yapkı, yatkın insanlar.
Kentleri kurdurabiliriz. Bizim gibi giyinmesini, davranmasını öğretebiliriz. Daha önceden söylediğim gibi elimin altındaki az sayıda adamla burayı Portekiz'den daha büyük, ondan iki kat kalabalık bu adayı kolayca ele geçirebilirim. Halkının hepsi çıplak, silahsız. Öyle de ödlekler ki, korkaklar ki kötülük nedir bilmiyorlar. Öldürmek nedir? Düşmanları tutsak almak nedir bilmiyorlar. Hiç silahları yok. Öyle ödlekler ki gerçekten sinirleniyorum ya. Bundan sonra zaten anlattıklarından sonra emin olun, önce Hollandalılar, Portekizliler, İspanyollar, hele bin yedi yüz seksenlerden sonra da İngilizler dünyanın tamamını yağma ettiler. Dünyanın tamamına yakınında köle ettiler. Afrika'ya bakın. Hindistan'a bakın. Güney Asya'ya bakın. Amerika'nın bir kısmına da bakın. Halen de kölelik devam ediyor. O günkü gibi güce bağlı değil ama şimdi ekonomiye bağlı bir kölelik devam ediyor. Şimdi ben devam edeyim biraz da anlatmaya. Gökten geldiğimize kesinlikle inanıyorlar. Ben gökten geliyorum diyor. Kendilerine hangi duayı öğretsek, öğretelim, anlatmaya, okumaya hazırlar. İstavroz bile çıkarıyorlar. Kenya kurucu başkanının sözü diyor ki geldiklerinde onların elinde İncil, bizim elimizde topraklarımız vardı. Bizim gözlerimizi kapatarak dua etmemizi istediler. Biz gözümüzü açtığımızda bizim elimizde İncil, onların elinde bizim topraklarımız var diyor. Aynen değil mi? Sonuçta diyor ki her şeyi yaptırmak için elli kişi yeter de artar bile. Bunlara en ağır işler gördürülebilir. Uyanık adamlar bakıyorum dediklerimde hemen yapıyorlar. Evet, bin yedi yüzlerden sonra dedim ki İngilizlerin dünyaya bir hegemonyası var. Şimdi bir iki tane örnek vermek istiyorum. Bir tanesi bizim askerlerimizi, Osmanlı askerlerini İngilizler esir aldılar. Güney Asya'daki Myanmar'a getirdiler. yirmi bin civarında bir askerimiz. Bunlar burada sıtmadan öldüler çoğu. Hala mezarlıkları var. İnşallah gidip onları da ben size çekeceğim. Her ülkeye köleleri götürdüler. İşte bu kölelik tarihinin başlaması Bize göre, yani resmi olarak bilinen tarihiyle Kristof Kolomb'la başlıyor. Ondan önce tarihi ve aslında kölelik tarihinin insanlık tarihi kadar eski olduğunu düşünüyor. Kristof Kolomb'un günlükleri anlattıkları e, kölelik tarihinin bu tarihlerde başladığını bize e, söylemiş oluyor. Yani biz de bu tarihleri kölelik tarihinin başlangıcı olarak kabul ediyoruz. Evet, Amerika'ya geldiler. Kaç kişiydiler? elli kişiydiler. Buradaki halk kişiydi? sekiz milyondu. Burada İspanyollar, yani Kristof Kolomb her ne kadar İtalyan Cenovalı olsa da İspanyollar adına buraya geldi. İspanyollar adına burasını yağma etti. İspanyollar adına burasını köleleştirdi. Ve yirmi iki yıl sonunda sekiz milyon yerli halktan sadece yirmi sekiz bin kişi kaldı. Bir daha söyleyeyim mi rakamı? sekiz milyon yerli halktan yirmi iki yıl sonunda yirmi sekiz bin kişi sağ kaldı. Ve sonunda da elli yıllık İspanyol egemenliğinden sonra ise bu halktan iki yüz kişi kalmıştır. Acı değil mi? Çok acı değil mi? Yani insanın aklı almıyor. Malezya'ya da bakıyorum. Şimdi ben Malezya'da yaşıyorum biliyorsunuz. Malezya halkına, yani bin yedi yüzlerde falan geldiler buraya İngilizler. Aslında Malaka'ya e, bin dört yüz yıllarda Hollandalılar geldi, Portekizler geldi ve İngilizler geldi. Hiçbir bilgi yok. Yani İngilizler geldiğinde de diğer sömürge ülkeleri geldiklerinde ne yaptıkları ilgili emin olun hiçbir bilgi yok. Aslında var. Ama bunları elde etmen mümkün değil. Zira buradaki yerli halk aynı Amerika'daki yerli halk gibidir. Halen de savaşmayı, kavga etmeyi bilmezler. Neler oldu burada, neler gitti bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Buradan alınan kölelerin bazılarının Güney Afrika'ya götürüldüğü. Aslında orada kendilerine Malay diyen insanların olduğu da söyleniyor. Şimdi Bu yerli halkın çocuklarının parçalanarak köpeklere yem olarak verildiği de tarihte yazılmakta. Bu İspanyollar yerleri şişe geçirerek alevde kızarttılar. Çevirme yaptılar. O zaman bu uygulama yaygındı. Bu bilgileri de şu son anlattığım e, köpeklere yem edilmesi, şişe geçirilmesi falan da yazar Sefa M. Yürükel'in Soykırımlar Tarihinin kırk yedinci sayfasında. Evet dostlarım, ne söylesek aslında doğru olacak. Güçlü her zaman güçsüzü yiyor. Bu kavram insanlık tarihi kadar eski. İşte Kristof Kolomb. Amerika'yı keşfettiği söylenen Kristof Kolomb. Günlüklerinde ne yazmış? Bu kitabı okuduktan sonra ya da araştırma yaptıktan sonra kendimce bir karar aldım. Umarım siz de bana katılırsınız. Kölelik tarihini araştırmaya ve anlatmaya devam edeceğim. Bu kölelik tarihinin ilk olsun. Kristof Kolomb'la başlamış olsun. Devamı gelecek. Evet dostlarım. Cuma günkü videomuz Kristof Kolomb'un seyahatleriyle ilgili. Yani seyyah yönüyle ilgili ne kadar seyyahsa onları da izlerken, yani seyyah yönünde izlerken yağmacılığı, insanları katletmesini, insanları sömürge haline getirmesini de lütfen unutmayın. Evet, Cuma'ya kadar hepinize saygı, sevgi ve sağlıklar dilerim. Aman ha, aklınıza da mukayyet olun. Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.